Günaydın arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Kızcayı işe bırakıyoruz. Biz de buraya gelmişken dedik alışverişimizi yapalım. Neredeyse cumartesi artık alışveriş yapmak bizde rutin oldu. Hiç sevmiyorum aslında.
Günaydın. Günaydın herkese.
Günaydın Mahmut Bey. Aslında cumartesileri alışveriş yapmayı. Ama ne yapalım, sağlık olsun diyelim. Hadi hep birlikte günümüze başlayalım.
Başlayalım.
Kalktık, ortalık bugün buzdu. Bahçeler falan buz olmuş, ağaçlar hep buz olmuş. Sen demin bir şey diyordun, kamera düştü ha.
Yeni gelenlere hoş geldin diyorum. Bize yeni abone olanlara
Aa evet. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
evet, hoş geldiniz. Bizim Şahin ailesine. Öyle hoş geldiniz ve günaydın tekrardan. Herkese iyi, güzel günler dilerim.
Güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın. Hadi hep birlikte şimdi günümüze başlayalım. Bunlar da Noel takvimi arkadaşlar. Aynı bizde nasıl bayram takvimi varsa Ramazan takvimi. Bunlar da onların Noel takvimi.
Ja, wenn es dann dunkel ist, ne, mit den LED, Ja, das stimmt.
Da schaut es grauenhaft aus.
Ja.
Säule, ne?
Ja, wir müssen aber schon.
Also, das soll schon mal drauf sein.
Ja, nee, nee.
Darf
Probieren wir der Kette
<laughs> Onu da at patlasın. <laughs> Oy aşkolo. <laughs> Oh. Elleri dolu olunca ayakla kapatan adam.
Ne yapıyorsun burada? Kameraya mı çekiyorsun?
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Teşekkür ederim yardımların için.
Kim yardım etmiyor mu ben? Sadece
Sen sadece gösteriş için biliyorum.
gösteriş için yapıyorum.
Evet. Arkadaşlar bu sefer alışverişi göstermiyorum. Her sefer haftalık alışverişi göstermek bilmiyorum.
Patlar mı bunu çekiyorsun?
Ya patlar, o sığmayanlar da üstünde kalsın. Her şey gerçekten bu korona sebebine zaten ateş pahası. İnsan mutfak kağıdı, rulosu, tuvalet kağıdı bulamıyorsun. İki dükkana gittik o sebeple. Mutfak rulosu yine yoktu. Onsuz oluyordu ama tuvalet kağıtsız asla. Ve de şeyi söyleyecektim. Dükkanların pahalı. Her ülkenin kendine göre standart fiyatları vardır. İngiltere'nin olsun, Amerika'nın olsun, Almanya'nın olsun. Almanya'da yine gıda sektörü yine normal seviyede. Öyle deniliyor değil mi? Evet. Ama bizim gelirimizin de belki standart normal düz çizgide olduğu için belki de bize her şey iyi geliyor. Bir de bunun standart altı alan ailelere gerçekten Allah kolaylık versin. Bilhassa da Türkiye'mize Allah kolaylık versin. Orada yaşayan tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza. Biz misal şunu 10 euroya alırken Türkiye'de bu 70 lira mı ne herhalde. Bunun içinde 50 tap var. Normal fiyatı 10 euro, 12, 10'dan 12 euro işte dükkanına bağlı oluyor. Bugün de kampanyadaydı. 7 euroya aldım misal bunu. Türkiye'de de düşünün yani. Çoğu 5.84 mü?
5.84'tü.
Bak yalan söylüyormuşum az kalsın.
Yalan değil, yalan.
5.84'e almışız. Öyle yani. Her ülkenin kendine göre bir standart fiyatları vardır. Ama Türkiye'ye gerçekten Allah'ım kolaylık versin. Zenginlerin alım gücü oluyor. Bir de asgari ücretle artı bir de bunun kirası varsa asgari ücret kazanan bir eşin burada gerçekten nokta diyorum.
Yeşim'i işten aldık. Şimdi de şöyle Deichmann'a geldik. Çocuklara ayakkabıya bakacağım işte. Yani bakacaklar daha doğrusu. Hadi bakalım hep birlikte. Deichmann'dan geldik arkadaşlar. Aldığımız ürünler bunlar. Buraya komple 185 euro para verdik. Eren'in şu ev terliklerine baksanıza, pufuduk pufuduk. Spor ayakkabı şeklinde. Bunlara bekliyor zaten. Hemen vereyim. Bunlar 15 euroydu. Al oğlum. Şu kışlık ayakkabılar. Su geçirmeyen. Fiyatı 50 euroydu bunların. Şunları beden eğitimi için aldık. Bunlar da 45 eurodan 25 euroya düşmüştü. Yeşim bunlar kaç aydı anne? 60 mı? Puma'nın Yeşim kendine günlük giyeceği 60 euroya ayakkabı aldı. Böyle ev telliği aldık. Bir de bolcana çorap. Çiğ köftem de hazır. Böyle bir sunum tabağına koydum bu sefer. Tabak tabak hazırlayacaktım ama bugün böyle istediler. Bir de yanına çay demleriz. Afiyetle yeriz. Arkadaşlar Instagram'da en aşağı bölümlerde bunun tarifi olması gerek. Ama ben böyle fotoğraflar çektim. Yenisini de koyacağım. O zaman daha kolay bulursunuz tarifini. Bir videonun daha sonuna gelmeden arkadaşlar, bugün günün özetine kısadan geçersek Mahmut, ben ve Yeşim alışverişe gittik. Ama Yeşim alışverişe gitmedi tabii ki. Onu staj yaptığı yere bıraktık. Bu sefer de şu arkadaşımız hep diyor ki çocuklara neden göstermiyorsun? Arkadaşlarım şunu söylemem lazım. Kendileri çıkmak istemedikçe Mahmut da dahil, ben o zaman böyle burunların ucuna kamerayı getirip de sizi de çekeceğim, illa koyacağım diyemem. Her şey ne demek?
İstediği gibi gönlünce nasıl istiyorsa, rahat istiyorsa
Tabii isterler, aynı isterlerse çıkacaklar, istemiyorlarsa çıkmayacaklar. Buraya kadar inşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bizden aboneliğinizi eksik etmezseniz, like'larınızı da eksik etmezseniz, aşağılara yorumlarınızı bırakırsanız çok seviniriz. Şimdi bugünün selamlarına geçiyoruz.
kalıcı olun lütfen.
Evet, kalıcı olursanız videolarımızı full, yani atlamadan izlerseniz gerçekten çok memnun edersiniz bizi. Tüm yeni gelen arkadaşlarımıza tekrardan selam olsun.
Selam olsun.
Evet, şimdi yorumlara geçiyoruz.
Şimdi bugün 3 kişi okuyacağız. Birisi Azerbaycan'a gidecek.
Azerbaycan'a buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar.
Kardeş
Kardeş ülkemize.
Terena Kuluveya.
Terena.
Merhaba Semra Hanım. Siz tam tamına tanıyamasam da inan içten içe sizi çok sevdim. Önce çok samimi, ilguzar olduğunuz için sizi tanımaya ve takip etmeye devam. Her zaman da uğurlarınız bol olsun. Allah'ım hemi ve size yardımcı olsun. Azerbaycan'dan kucak dolusu selamlar.
Kucak dolusu selamlar da bizden sizlere. Tamamıyla şimdi bu okurken bazı, yani çoğunu anlıyoruz, çoğu bazısını da anlamıyoruz. Böyle zaman geçtikçe, okudukça biz de sizin dilinize daha hakim olup daha da iyi anlayacağız. Sevgiler, yani doğruda kalmak istiyorum. Hepsini anladım diyemeyeceğim ama çoğunu anlıyorum. Şimdi
Öteki seçtiğimiz kişi Peker.
Şerife Sultan Peker, Bodrum'a kucak dolusu sevgiler.
Bodrum'dan selamlar, sevgiler canım demiş.
Selamlar Almanya'dan size.
Öteki,
Üçüncüsü de Gaziantep'e.
evet, Gaziantep'e. Bir öteki hanım da, yani öteki okuyacağımız kişi Zübeyde Çakar.
Selam olsun Zübeydeciğim.
Gaziantep'ten sevgiler, ellerinize sağlık. Çok sempatiksiniz. İçimizi ısıtıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Beğenerek izliyoruz.
Teşekkür ederim. Kanalımıza gelip de bizi izlediğiniz için. Güzelim Bodrum'umuza da selam olsun, sevgiler olsun.
Ve güzel yazdığınız yorumlar için de size çok teşekkür ederiz.
Evet, Bodrum'a zaten sık sık geldik. Gaziantep'e niyetimiz var. Gelmek çok istiyoruz.
Hele bizim hanım hele baklavalarda bayılıyor.
Sırf baklava için değil, oranın tarihini, yani Türkiye'mizi genel olaraktan seviyoruz. Tüm Türkiye'mize buradan hepinize selamlar olsun.
Ya Antep güzel şehir olduğunu söylediler yani bizde.
Evet, Antep'i çok merak ediyoruz. Eğer geçen yani bu seneden için gelebilseydik gezmek istiyorduk Antep'i ama neye niyet neye kısmet. Şu hastalığı bir an önce başımızdan savalım. Evde kal denince evde kalalım lütfen.
Maskelere, hijyene çok dikkat edelim ki hastalık bir an önce defolsun, gitsin, hayatlarımızdan çıksın. Yine rutin bir şekilde sıkıcı da olsa hayatlarımız, öyle diyelim değil mi?
Ben de
Sıkıcı da olsa hayatlarımıza yine de devam edebilelim. Gerçekten hepimiz açık alanda hapiste yaşıyoruz, <laughs> yaşıyoruz böyle şekilde ama yapacak bir şey yok. Sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın. Tabii ki de bol bol şanslı kalın.
ne kadar önlem alırsak o kadar erken, çabuk yeneriz bu hastalığı.
Çabuk. O doğru.
Ya da karşı çıkarız, öyle diyeyim.
Kolum ağrıdı. Sevgilerle bir dahaki vlogumuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi akşamlar, iyi geceler hepinize.